Bugün biraz geç başladım podcast'te, geç uyandım, kusura bakmayın. Bu aralar sık sık K Y K borçları silinsin diye haberler görüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? K Y K borçları silinsin mi? Ama silinme durumunda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Ben başkasının yalancısıyım. Şu an beş milyon K Y K borçlusu varmış ve bu borçlu olduğu paraları açınca on milyarlarca dolara çıkabiliyor. Belki de yüz milyarlarca dolara da çıkabilir. Yani tek seferde böyle bir şeyi ortadan kaldırmak devlete müthiş bir sıkıntı verir. Enflasyon oluşturur. Enflasyonu geçtim. Yani o para her türlü birilerinden çıkar. Bu arada ben de kredi alan biriyim. Benimki daha uzun sürecek sanırım. Yani kaç para ödeyeceğimi bilmiyorum ama ben öderim. Benim için sıkıntı olmaz. Sıkıntı olan çok kişi var. Bir yandan onları anlamaya çalışıyorum. Üniversiteye yeni başladıkları bu on sekiz yaşlarındayken geleceğe dair daha temelsiz öngörüleri vardı. Haliyle okul bittiği gibi işe başlayacaklarını düşünüyorlardı. Ya da hoş bir gelirleri olacağını düşünüyorlardı ki ben bunu öderim deyip onun altına imza atıyorlar. Ama gel gör ki şu an genç işsizlik oranı çok yüksek. yüzde otuzlara dayanmıştı, belki de geçmiştir, bilemeyiz. Böyle bir ortamda iş bulamama ihtimalin de çok yüksek. Diyelim ki işi de buldun, hoş bir maaş bulabilme ihtimalin de çok düşük oluyor. Bugün ne tipler görüyorum ya. Yazılımcı çocuk üç bin lira maaş veriyorlar. Bir mühendis arkadaşa asgari ücret teklif ettiler. Geçen bir tane okurum vardı. Kıza özel lisede beş yüz lira <laughs> teklif etmişler. beş yüz lira. E şimdi bu insanlar öderken bayağı bir beli bükülür. Devletin bu konuda yapması gereken çok şey var. Birincisi piyasaya bir baskı uygulaması gerekiyor. İş yerleri genç kişileri almak istemiyor ya da almak istediği zaman da çok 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 düşük paralarla almak istiyor. E bu büyük bir sorun. Şirketlere bakıyorsun, kan emici. Yani devlet şirkete baskı uygulasa veya işte piyasaya bir baskı uygulasa bu borçları çok rahat alabilecek aslında. Tabii ki yapmaz böyle bir şey. Neden yapsın ki? Onun yerine büyüklerin vergi borçlarını silmekle uğraşır. Yani şöyle dokuz milyar liracık vergi borcu dediğin nedir ki? Ne oluyor? Daha hayata tam yeni atılacakları zamanda azımsanmayacak bir borç yüküyle atıyorlar ilk adımlarını bu çocuklar. Yaşadıkları depresyon gerçekten büyük bir sıkıntı. Kendilerini bilerek, zorlayarak aç bırakabiliyor çoğu. Dışarı çıkamıyorlar, eve kapanıyorlar. Eve kapandıklarında da öyle ahım şahım bir şey yapmıyorlar. İş aramaya kalkıyorlar. Klasik yetişkinlerimizin dediği iş beğenmiyor bunlar yeğenim yapıyorlar. E, beğenmez tabii. Çocuk yazılım mühendisi garson mu olacak? Veya yazılım mühendisi çocuk sanayide mi çalışacak asgari ücretle? Bu durum başka bir konu aslında ama çalıştığın iş yeri seni geriye de atabilir. Bulunduğun ortam seni gerileştirebilir de. Bugün Vedat Milor'u al, aşırı eğitimsiz insanların olduğu, sadece eğitimsiz de demeyeyim ama çok boş insanların olduğu bir iş yerine koy. beş yıl çalıştır. beş yıl sonraki Vedat Milor'le şimdiki Vedat Milor arasında çok büyük farklar oluşur.
İhtiyacı olmadığı için birçok bilgiyi unutur artık. Beyin biraz da böyle çalışıyor. Ayrıyeten zaten yolun sonunda öyle basit bir işte çalışacaksa niye okuyor bu çocuk? Farklı işlere atılabilir ama bunlar da nitelik gerektiren işler olur. Yani bugün üniversitelerin yüzde altmışı bölümüyle alakalı iş yapmıyor zaten. Ama yine de nitelikli işler yapmaya çabalıyorlar. Ha şöyle bir şey var. Mesela benim kendi kredi borcumun kalkmasını ister miyim? İstemem. Sonuçta bunun zamanında borç olarak aldığımı biliyorum. Zaten alma amacım da benim şu zamanlarda gelirim beni zorluyor ama bir yandan da çalıştığım için gelirim arttığı için ben gelecekte bu borcu rahatça ödeyebilirim. Bu gelirimin artması aşamalarında da o yol sürecinde bana ek bir takviye olsun diye bu krediye başvurduydum ve aldıydım. Yani on sekizimde almadım ama ben yirmi ikimde mi ne aldım galiba. Belki onun mantıklılığıyla da yapmış olabilirim. Zaten biraz para kazanabildiğim için onun temeli vardı. Yani borçtur bu, borcumu öderim. Ayrıyeten tam olarak silinsin de diyemem mesela K Y K borçlarının. Devlet gereğinden fazla sosyalleşince ekonomik olarak kalkınması zorlaşabiliyor. Üstüne bunun yansımaları çok fazla oluyor. Diğer insanlara vergi yükü daha da binmeye başlıyor. Zaten bedavaya dönerse bu iş, piyasa ona göre bir enflasyonla oynayacağı için o şey aslında yine bedava olmayacak. O okuduğun dört yıl içinde olmasa bile hayatın boyunca tükettiğin şeylerin enflasyonundan sana yansımaya devam eder o küçük borçlar. Ne olabilir ama? Mesela şu an altı yüz altı yüz ödeme yapıyorlar galiba, asgari ücretin dörtte biri. Özellikle şu kriz döneminde belki buna bir yapılandırma gerekebilir. altı yüz altı yüz ödemek yerine kişiye belli bir süre verebilirler. İş bulma süresi. İş bulduğunda da birden parayı istemek yerine zamanla arttırabilirler. Daha uzun vadeye yatırabilirler. Amerika'da mesela şey sistemi vardı. Ömür boyu ödediğin bir tip. Ömür boyu az az ödüyorsun. Seni çok zora sokmuyor. Belki o sisteme geçilir. Tabii ki onun da kendince sıkıntıları var. Ama komple silinmesi zaten bildiğim bir yükümlülüğün, yani borç bu sonuçta. Borcun birden silinsin demek çok da doğru olacak bir şey değil. Bunu diyenlere hep sövmüşler işte. Bizim borçlar silinmiyor ama şunların borçlar siliniyor. Şu niye siliniyor? Şunlara niye yardım yapılıyor da bize yapılmıyor? Abi biz onlara da <laughs> karşıyız. Yani burada da birçoğunuz da var. Bir şeyden bahsediyorsun. O bahsettiğin konuyla alakası olmayan başka bir şey demişim gibi onun üzerinden <laughs> gelip sana hakaret ediyorlar. Aynen, biz K Y K borçları silinmesin ama yeniden yapılandırılsın diyen insanlar bir yandan Cengiz Holding'in silinen vergilerini destekliyoruz. Aynen. Başka ülkelere yapılan devasa yardım paketlerini destekliyoruz. Aynen. Hepimiz öyleyiz. İnan. Bazıları var küfrediyor. Ekşi'de açmışlar başlık. Küfürler de ne küfürler ama yani. Bizim onun kredi borcunu ödememiz için bize küfrediyor. Böyle orul orul küfürler yani. Bazılarında gram üslup da yok yani.
Yani ne olabilir işte? Şu an kredi aldıysanız üniversiteden sonra işe gireceğinizin bir garantisi yok. O yüzden bu kredinin hepsini harcamamaya çalışın eğer imkanınız varsa. Ya da üniversitede sadece bölümünüzü okumayın. Bir yandan iş hayatına atılımlar sağlayın. Birçok noktada iş imkanınız var aslında. Onları bir araştırın. Bu işlerin bazıları bölümünüzle de alakalı olabilir. Hem daha iyi bir şekilde kendinizi geliştirmiş olursunuz. Ve bir yandan da işte bu K Y K gibi veya gelecekte daha da büyük sorunlar için kendinizi bir hazırlamış olursunuz. Yani çok kişi gördüm öyle. Bir yandan okuyor tamam ama sadece okuyor. Yani üniversite sana o işin nasıl yapabileceğini söylüyor. Sana iş bulmaz. <clears throat> Okul haricinde evde takılıyor, evde yatıyor, dışarıda eğleniyor, geziyor. Tabii ki bunlar da bir ihtiyaç ama bir yandan geleceğin daha blursa bu şeyleri de aşmak gerekiyor. Zamanında da vardı, şimdi de var. Çocuk okurken kenara hoş paralar atıyor. Hoş paralar derken bayağı iyi paralar atıyor. Ne oluyor? Kendi geleceğini bir nevi uzak gelecek olmasa bile yakın geleceği bir nevi garanti altına alabiliyor. En azından zorluk çekmeyeceğini biliyor. Veya işte bir yandan çalışan arkadaşlarım var. altı bin yedi bin lira para kazanıyor bunlar üniversite okurken. Yani zaten piyasada imkanlar da var. Önemli olan biraz da girişimci olmak. Ne kaldırılsın ne kaldırılmasıncı bir yaklaşımdayım biraz daha. Daha çok ortası, yani borcu olanın daha düzgün ödeyebileceği bir yapılandırma gelmesi de gerekiyor bana kalırsa. Ama yine de üniversitede kredi alacaksanız ileride bunları ödeyeceğiniz düşüncesiyle bir yüzleşin. Ona göre alın. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.